Oo, kimleri görüyorum.
Veli amcacığım, nasılsın?
İyi be oğlum, nasıl olayım? Sevdiklerimi görünce daha da iyi oluyorum. Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk.
Aferin Selim. Bu güzelliğin elini tutup bırakmamışsın bakıyorum.
Evet Veli amca, bırakmadım.
İyi yapmışsın. Ee, geçin hadi.
Buyurun Serra Hanım.
Bayıldım ben bu sürprize.
Çok sevindim. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin Nilgün Hanım.
Hoş bulduk.
E, erkencisin.
Geçmiş artık benden biraz. Dışarıda hayat akıp geçerken ben bu köhne eve gömmüşüm kendimi. Bugün iyice anladım ben bunu.
Ne geçmiş senden? Hiçbir yere gömüldüğün falan da yok. Genç kadınsın, güçlüsün de.
Hmm. Hadi sen bir kahve yap bana da kendime geleyim.
Ha, tamam.
Evcimen bir halim varmış. Neyi kastediyorsa artık.
Teşekkürler Veli amca.
Of. Çok yedim ama yeter.
Dur, daha yeni başlıyoruz. Veli amcacığım, ellerine sağlık, döktürmüşsün yine.
Ee, muhlama bizim işimiz oğlum. Karadenizliyiz biz.
Karadenizli misin Veli amca?
Evet.
Neresinden?
Giresun.
Özlemiyor musun peki memleketini?
Özlemem mi? Havası, suyu. En çok da insanı başkadır bizim oraların.
İnsanın nesi başka?
Büyük şehir bozuyor hepimizi be kızım. Kul olduğumuzu unutuyoruz. Şeytana uyup paraya pula satıyoruz ruhumuzu.
Doğru söylüyorsun Veli amcacığım.
Afiyet olsun.
Sağ ol Veli amca.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
İçimiz küfleniyor buralarda. Ne kadar doğru söylüyor değil mi?
Bence değil. Eğer insanın içinde kötü olmak varsa bir şekilde ekstra çaba göstermeden şeytana dönüyorsun zaten. Yani sen ruhunu satanlar sadece büyük şehirlerde mi yaşıyor sanıyorsun Serra?
Haklısın. Ama bence İstanbul'un kendisi gibi şeytanı da büyük. Korkutucu. Çok kurnaz hatta. Yolunu şaşırman için türlü türlü oyunlarla aklını çelmeyi çok iyi biliyor.
Yoksa sana da mı uğradı o şeytanlar?
Kim bilir?
Bana uğradı mesela. İstemediğim hatalar yapmama. Saçma seçimlerle patinaj çekip durmama sebep oldu. Sonrasında da pişmanlık denizinde boğulup durdum zaten.
Senin en büyük pişmanlığın ne? Ee, yani tabii çok özel değilse ben böyle paldır küldür sordum, pardon.
Ben on sekiz yaşındayken babama kızgınlığımdan Asena'nın arabasını kaçırmam.
Ne tür bir pişmanlık bu anlamadım.
Boş ver ya. Uzun hikaye, belki başka bir zaman anlatırım.
Peki.
Doymamış mıydın sen?
Ama çok güzel olmuş. Sen de yemelisin. Ya bana öyle bakmasana.
Neden? Utanıyor musun?
Sen benim bakışımdan mı utanıyorsun? Utanıyorsan eğer biraz daha bakayım.
Ulan bir kere de şanslı günümdeyim diyeyim ya. Görelim bakalım kimmiş bu Serra mıymıntısının yavuklusu.
Oo, bakıyorum da bizim ayının içinden ince ruhlu bir kartal yavrusu çıkmış ha.
Doğru konuş lan Nazlım. Laf mı iyi bir şey mi diyorsun, ne diyorsun, hiçbir şey anlamıyorum senden.
Of var var. Ya beni okuldan almaya geldiğin için iltifat ediyorum ama neyse boş koy. Sen anlayana kadar otobüs kaçtı vallahi. Lan Barbar nereye bakınıyorsun sen? Ben buradayım işte. Hadi gidelim. Bugün okuldan içim baydı zaten. Hadi. Ne o? Serra Hanım'a mı bakınıyorsun yoksa sen?
Ne alakası var kızım? Bana ne huysuzdan?
Diyorsun. Bak sen. Ne o? Taca mı çıkardın Serra'yı?
Yok canım, ofsayta düştü. Gerçi o da mahallemizin güzide bir sakini. Sonuçta onu da koruyup kollamak bizim boynumuzun borcu icabında.
Ya mahalle muhtarı gibi konuşma lan karşımda. Zaten sevgilisi çoktan alıp götürmüştür onu. Hadi biz de gidelim. Hadi. Lan Barbar, hadi sene.